Manasına, 10. gün manasına da gelir. Muharrem ayı içerisinde İslam'dan önce de hürmet gören bir zaman idi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam dini tebliğ edildiğinde de Muharrem ayında Aşura gününe mahsus olarak birinci günü ekler, ardına eklenir. Yani sadece vakit kaldığında işleyeceğiz. Yahudiler sadece Aşure gününe hürmet ederler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz o zaman onlara muhalefet edelim. Hz. Musa aleyhisselama biz onlardan daha çok layığız. Dolayısıyla 9-10 yahut 10-11 veya imkan varsa 9-10-11 şeklinde oruç tutmayı arzu eden kardeşlerimiz için Aşure günü yarın tek gün değil de sonuna başına yahut 3 gün ilave edilerek tutulması sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiyesidir. Ramazan-ı Şerif ayından sonra sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tutulan oruçlar içerisinde en faziletli oruçlardan birinin Aşura günü tutulan oruç olduğunu bildiriyor. Ve Muharrem ayı içerisinde de yine oruç borcu olanın değerlendirmesi için güzel bir zaman, kendini muhakeme yapması için güzel bir zaman. Muharrem Allahu Teala'nın şehrullah, bütün aylar, bütün zaman Yüce Mevlamızın ama hani belirli zamanlara, belirli aylara, belirli günlere güzel manalar, onda cereyan eden olaylar için esrarı ve hikmetine binaen faziletinde, eftaliyetinde, kutsiyetinde, duasında farklı üstünlükler, özellikler vuku'a gelebiliyor. Dolayısıyla Aşure günü de hürmete layık, hürmet edilecek günlerden. Ve hatta Hazreti Ali Efendimizin rivayetiyle ben ne zaman biri sorsa da onun konuda bir açıklama görsem diye daha evvelden sorulmayan bir sual Efendimiz'e sorulmuştu. Ya Resulallah, sahabeden biri sordu. Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamı tavsiye edersiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayında Aşura gününde tutulan oruca Allah-u Teala misliyle mukabele edecek ve bununla seneyi ihya etmiş olursun. Çünkü Yüce Mevlamız men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim ki bir hasene ile, bir güzellik ile, bir sevap ile gelirse felehu aşru emsaliha. Onun emsali misli 10 katıdır.
Allah-u Teala Ramazan ayı haricinde kim güzel bir davranış sergiler, bu oruç olur, bu güzel bir amel olur, bu güzel bir davranış olur, bu hayır hasenat olur. Bakın her zamanda bu kapılar açık. Sergilerse felehu aşru emsaliha. Onun emsali, onun karşılığı 10 mislidir. Dolayısıyla bu ayda oruçla değerlendirebilen, hatta borcu olan varsa, gerçi genelde borcu olan kışa tehir edilir ama hani imkanı olan değerlendirir. Hem ayı oruçla geçirmiş olur ama bir taşla iki kuş, yani hem aşure gününe niyet edeyim hem de Ramazan borcuma niyet edeyim gibi olursa öyle olmaz. Ramazan borcu olan Ramazan borcuna niyet etsin. Aşure günü oruç tutmayı arzu eden, onun faziletinden faydalanmak isteyen Allahu Teala'nın rızası için oruç tutmaya niyet etsin. Borcumuz olan oruçları da ki zaten hemen Ramazan'ın peşinden Şevval'de belirli zamanlarda iade etmemiz en güzel davranış olan. Ki Şaban-ı Şerif, Recep-i Şerif, yılın diğer belirli zamanları aynı şekilde oruç için feyiz kapılarının, rahmet kapılarının açık olduğu zamanlar. Mümin için bu zamanlara hürmet etmek, kendini resetlemek, çeki düzen vermek, hizaya sokmak Allahu Teala katında güzel kulluklar kazanmamıza vesile olacak ibadet ve taatlardır. Zira bu günlerde Allah'ın rızası için tutulan oruçlar Allahu Teala'nın değer verdiği makbul ibadetlerdendir. Yine zikirler, tesbihatlar ve bu ayda vuku'a gelmiş, özellikle Aşura gününde 10. günde vuku'a gelmiş nice nice hadiselerden gerekli dersleri, gerekli notları çıkartıp bundan sonraki hayatımız içerisinde de bunu nasıl idame edebilirim, nasıl hayra, iyiliğe ve güzelliğe bunları çevirip soyabilirim, sorabilirim, bununla da güzel davranışlar sergileyebilirim diye kişi kendisini teraziye, kantara, fotoğrafını çekeceği bir zaman olarak da gözden geçirmeli. Daha da önemlisi yeni bir yıl, yeni bir hicri zaman, yeni bir yıla insanlar girdiklerinde neşelenirler. Değil mi? Yeni bir yaşa girdiğinde sevinir. Bir yaş daha büyüdüm. Özellikle küçükler için böyle büyümek hoşuna gider. Orta dönemler için pek fazla bir şey belki bir dönem ihtiva etmez. Ama bir kemalat yaşına, 40'ları bulduktan sonra artık her geçen yaşta keşke ileri değil de geriye gitse demeye başlar. İnsan bazen bazı anların ve zamanların geçse diye çok sevinir. Ah şu gün geçse, şu hafta bitse, şu ay bitse şunu yapacağım, izine çıkacağım şu diye düşündüğünde aslında şunu da istiyor. Bunu hatırlatalım ki bazen gözden kaçıyor. Ömründen bir zaman diliminin bir an önce bitmesini istiyor. Şu bir ay bir ah bir bitse de kursa, ah şu bir, mesela borcu var diyelim bir yıllık, ah şu bir yıl bir bitse deme. Rabbim borcumu da bitirmeyi nasip eyle. O önündeki ömrünü de güzel yaşa. Çünkü Azrail aleyhisselam başa geldiğinde, ölüm hak vaki olduğunda ki bunu her birimiz hissedeceğiz, bacaklar tutuşmaya başlayacak. O an bütün dünya bizim olsa, bir misli daha bizim olsa, bir misli daha bizim olsa, bilemediğimiz evrenler de bizim olsa, bir gün için hepsini gözümüzü kırpmadan ver. Bir gün mü? Bir saat için, hatta belki de bir dakika için. Aman aman bir tövbe edeyim, bir kurtarayım zaman olursa. Ama vakit neyse geldiğinde bitecek. Onun için ömrümüzün belirli zamanlarını çabucak geçmesinden ziyade yeni bir yıla girdiysem ömürden bir yıl daha gitmiş, baştan nice saçlar daha dökülmüş, ağızdan bazı dişler daha gitmiş, bel biraz daha bükülmüş, gözümün feri biraz daha gitmiş, daha fazla günah işlemişim. Bak bir yıl daha günah eklendi. Ömür defterine bir yıl daha günah eklendi. Acaba onun karşılığında o deftere bir yıl daha güzel ibadet yazdırabildim mi? Güzel sevap yapabildim mi? Hayır hasenat yapabildim mi? Adem Aleyhisselam'dan beri bakmış olduğumuzda yarın idrak edeceğimiz Aşure gününde Adem Aleyhisselam bir zelle sonucunda dünyaya gönderildiğinde Havva annemiz başka bir yere, Adem Aleyhisselam babamız başka bir yere indiğinde ala rivayeti 300 yıl gözyaşı döktü. Tövbe etti. Kâle dedi ki Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Nihayetinde ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Biz hata ettik. Hata ederek kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan, bize acımazsan, bize merhamet etmezsen muhakkak ki biz hüsran içerisinde olanlardan oluruz. Ziyanda olanlardan oluruz ve biz iflah olamayız. Bizi ancak iflah edecek olan, ziyandan, zarardan kurtaracak olan sensin Rabbim diye nidaları Aşura gününde mukabele karşılık bulmaya ve Rabbimizin affına nail olmaya, işte ilk başladığı Aşure gününe mana yüklediğimiz ilk anlardan. Ama duanın tam olarak kabul edilip ardından Havva annemiz ile buluştuğu an Kurban Bayramı'nın arefesidir.
Adem Aleyhisselam ile Havva annemizin tövbelerini kabul edip bağışlandı. İşte böyle zamanları yaşarken bu tövbelerden de nasibimiz, bu anı en çok yükselten faziletler hep kurtuluştur. Günahlardan kurtuluş, tövbelerin kabul edilmesi, hatalardan dönüş. Bakınız günlere manasını, ehemmiyetini, derecesini, faziletini yükselten anlar bunlar. Hazreti Nuh Aleyhisselam yeryüzünde zalimlerle, kafirlerle mücadele etti. Adem Aleyhisselam'dan sonra, Şit Aleyhisselam'dan sonra ardından gelen torun peygamber olarak mücadele etti. 950 sene peygamber, Kur'an-ı Kerim bunu bildirdiği için 50 yaşında da nübüvvet geldiğinde 1000 yıl kavmini Allah'a, dine davet etti. Ama bütün topladıkları nihayetinde bir gemiyi dolduracak kadar oldu. Kendi ailesinden, çocuklarından ki malumunuz bir tanesi de gelmedi. Dağa sığınırım dedi. Dağ beni korur dedi. Koskoca heybetli dağ dedi. Bundan bana ne su gelir ne sel gelir dedi. Onu derken bir sel geldi, aldı götürdü, helak oldu. Onun haricindeki üç oğlu ailesi ala rivayetin. Yine 20 kadar Müslüman bu gemiye toplandılar. Nuh Aleyhisselam'a Yüce Mevlamız o sıkıntı, elem ve keder içerisinde gemi yapmasını emretti, vahyeyledi. Etrafındakiler artık ya yeter şu Nuh Aleyhisselam'dan çektiğimiz sıkıntı, devamlı dinden, kitaptan, ahlaktan, edepten, iyiliklerden bahsediyor. Biz ise özgür takılmak istiyoruz, istediğimizi yapmak istiyoruz. Bunlar bizim ruhumuza ağır geliyor. Namazdı, dindi, hep böyle bunlar bizi sıkıyor. Artık bunu öldürelim, taraftarlarını da dağıtalım dedikleri anda Rabbimiz dedi ki ey Nuh Aleyhisselam, artık sen gemine bin. Alay ediyorlardı. Yahu dağın tepesinde, bulunduğu yerde, taşın toprağın içerisinde su yok, biz zaten su arıyoruz. Bu neyin gemisini yapıyor? Aslında gemi yapmak o an için büyük bir mucizedir. Zaten bilmiyorlardı, görmüyorlardı. Sadece alay ediyorlardı. Uzunca nice nice hikmetli hadiseler vardır. O alay ettikleri şey bir anda onları yakalayıverdi. Nuh Aleyhisselam ve ona tabi olanlar kurtuldu. Zürriyete men hamelna ma'a Nuh. Ve Rabbimiz bize seslenirken İsra şöyle seslenir. Ey Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımızın nesli. Ondan yine iki zümre devam edecek. Biri Allah-u Teala'ya güzel kulluklar yapmaya, diğeri ise hatalara düşecek, isyanlara düşecek. Kimisi alenen yoldan çıkacak, kendisini geminin dışında bırakanlar gibi İslam dairesinin dışında yuvarlanmaya, sürüklenmeye devam edecek. Rabbim bizi her daim Allah'a ve Resulüne tabi olan İslam gemisinde gidenlerden eylesin. Tufanlarda, denizlerde, Kızıldeniz'i kastederek bütün bunlarda helak olanlardan değil de tevbe eden, kurtuluşa, necata, istiğfara, Allah'a ve Resulüne koşan kullarından olabilmeyi nasip eylesin. İşte rivayet olunur ki Nuh Aleyhisselam 6 ay kadar gemiyle dolandıktan sonra alel cudiyyi ve qile bu'den lil kavmiz zalim. Biz onu zalim olan kavimden kurtardık ve gemi nihayetinde Cudi'ye oturduğunda diye Yüce Mevlamız beyan buyurdu. Gemi Cudi'ye oturduğunda müminler şükür olsun diye o gün oruç tuttular. İşte o gün Aşure günü, o gün Muharrem'in 10. günü, karadan haber geldiğinden sonraki de 10. gün ve dediler ki bugün orucumuzu neşeyle açalım. Gemide ne kadar güzel yiyecek var ise o tatlı ve neşe, çünkü tatlı neşenin göstergesidir. Tatlı olan ne varsa toplayalım, onlarla orucumuzu öyle açalım. İşte aşure yemeğinin de oradan çıktığı rivayet edilir. İlla şart değildir ama hani güzel İslami, güzel bir usul, güzel bir adettir. Kardeşlik için, yardımlaşma için, paylaşmak için, gönülleri celbetmek için değil mi? Kapı komşuların böyle yerine göre birbirlerine ikramda bulunması için, tanımayanların birbirlerini tanıması için, kaynaşmak için de güzel vesile olan ikram vesilelerindendir. Aşure'nin işte Nuh Aleyhisselam'ın kurtuluşunun bir nimeti, bir şükrü olarak oruçla beraber yapılan bir ikram olarak o günden bugüne bizlere geldiği rivayeti olur. Yine Aşure gününde Hazreti Yunus Aleyhisselam balık sahibi diye Kur'an-ı Kerim'in bize anlattığı, yine kavminin yola gelmemesinden dolayı onlara üzüldüğünden artık sinirlendi, üzüldü, öfkelendi. Dedi ki siz iflah olmayacaksınız. Nice peygamberimizin dediği gibi siz nasihat edenlerden وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاسِحِينَ. Siz nasihat eden insanları sevmiyorsunuz. Nasihatten hoşlanmıyorsunuz çünkü istediğiniz gibi yapmak istiyorsunuz. O zaman kalın bakalım biraz kendi başınıza. Size nasihat yok dedi, çekildi ve bunun karşılığında izin almadan bunu yaptığı için bir zelle kusura geldi. Yani bir sallanma, hata değil de sallanma meydana geldi. Bunun neticesinde işte gemi, gemiden kurayla balık ve balığın karnına kadar, ala rivayetin Yunus balığı olduğu rivayet edilir. Karnına kadar gitti ve onun da tevbesinin kabul edildiği gün olarak yine Aşure gününü rivayetlerde, kayıtlarda görüyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Rabbim seni tesbih ederim. Senden başka ilah yoktur. Şüphesiz ki ben kendine zulmedenlerden, zalimlerden oldum. Kendime zulmettim, hata ettim, zelle sadır oldu. Rabbim beni bağışla. Bizim de sık sık edeceğimiz bol bol İsmi Azam tesbihlerindendir. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ayet-i kerimedir. Sık sık yapacağımız duadır. Hatta her duamıza katalım. Dualarımız içerisinde bunları söyleyelim. Adem Aleyhisselam'ın istiğfarı, Yunus Aleyhisselam'ın istiğfarı, vakit kalmayabilir Davut Aleyhisselam'ın istiğfarı, Eyüp Aleyhisselam'ın istiğfarı, Musa Aleyhisselam'ın af dilemesi ve Rabbimize ilticası, Davut Aleyhisselam'ın duası, Süleyman Aleyhisselam'ın duası, hep bunlar böyle dualarımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzam duaları ve kabul edilmiş dualar. Peygamberlerimizin bize gösterdiği Yüce Mevlamız Kur'an'da bunları zikrederek duanın yolunu gösteriyor. Duanın adabını gösteriyor. Allah-u Teala'dan istemeyi gösteriyor. Ağlayabilmeyi gösteriyor. Hastalandığı zaman hastalıktan şifa bulan Eyüp Aleyhisselam'ı bize anlatıyor. Öyle ki Allah-u Teala'nın peygamberleri genelde insanlar içerisinde en çok sıkıntıya dahil olan, sıkıntıyla karşılaşanlardır. Hani bazen insan hastalık, elem, keder gelir. Ya benden başka birinde bu dert yok herhalde. En çok dert bende galiba der. Ama Kur'an-ı Kerim ona örnek veriyor Eyüp Aleyhisselam'ı. Çok zengin idi Eyüp Aleyhisselam. Çok sayıda da evladı vardı. Ailesi çok geniş, nüfusu itibarlıydı. Yani bırakın sürüsünün sayısını, sürüsünü güden çobanların dahi sayısını tam olarak böyle Rabbim ona güzel nimetler vermişti. Kalabalık aile efradı. Hızlı geçiyorum. Birçoğuna malumsunuz zaten. Rabbimiz imtihan vesilesiyle evlatları deprem oldu, altında kaldı, çığ düştü, altında kaldı. Birçok felaketlerle evlatları aradan çekilmeye, ailesi azalmaya başladı, malı azalmaya başladı. Türlü türlü imtihanlar, kendisi bir hastalığa düçar oldu, sıkıntı çekti ama hiç ah demedi, hiç vah demedi, niye bana geldi demedi, Müslüman da dememeli, niye beni buldu demedi. En son dedi ki, Rabbi enni messeniye zurru ve ente erhamur rahimin. Rabbim bu hastalık bana isabet etti. Bana hafiften bir zarar verdi. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Edeceğimiz dua. Rabbi enni messeniye zurru ve ente erhamur rahimin. Rabbim bana bu hastalık zarar verdi, biraz sıkıntı verdi. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
Bizim de bol bol edeceğimiz ve işte o dua da yine Aşure gününde Yüce Mevlamız tekrardan Eyüp Aleyhisselam'a dinçlik, sağlık, afiyet verdi. 20 yılı süren bir hastalığın ardından hatta bir lokma ekmek dahi bulamayacak hale gelmiş bu zengin, tekrar Rabbimiz aynı gücünü ona, aynı ailesini ona geriye verdi. İşte bizler de bu zamanları, böyle zaman dilimlerini güzel bir başlangıç için, tevbe istiğfar etmek için, Rabbimize yalvarmak için, ağlamak için, kulluğumuzu teraziye koymak için fırsat bilmeli. Büyük bir sıkıntı ve zulüm içerisinde olan, Firavundan zulüm gelen İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'la beraber Kızıldeniz'i, işte yine Aşure gününde Kızıldeniz yarıldı ve İsrailoğullarının Müslüman olanları, imana mümin olanları Musa Aleyhisselam ile beraber Firavun'un zulmünden kurtuldular. İşte şu anda öyle bir zamana geldi ki Ya Rab, şu Aşure gününde de zamanın Firavun'u olan İsrail'den Müslümanları, Gazze'yi ve bilhassa Kudüs ve civarını Rabbim kurtarsın inşallah. Müslümanların mücadelesiyle, desteğiyle, el birliğiyle ve duasıyla Rabbim ümmet-i Muhammed'e birlik, dirlik nasip eylesin. Bu aşurada uyanmayı, zamanın firavunu, zalimi, kafiri, acımasızı, merhametsizi, şimdiye kadar belki de insanların çok duyduğu ama bilakis gözle göre göre en cani, insanlık dışı davranışlar sergileyen İsrail terör devletinden Müslümanları hıfz-ı emanında mahfuz ve muhafaza eylesin. Kudüs, Gazze özelinden yola çıkarak İran'da, Yemen'de, Doğu Türkistan'da bir cümle İslam beldelerindeki Müslümanları zalimlere ve kafirlere karşı mansur ve muzaffer eylesin. Aşure günü birliğimizin, kardeşliğimizin, gönüldaş olmamızın vesilesi olsun. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edildiği Kerbela hadisesinin de yaşandığı, hiçbir zaman içimizden acısının gitmeyeceği, keşke o gün orada olsaydım da ben şehit olsaydım da Hazreti Hüseyin Efendimizin bir saç teli yere düşmeseydi diye bütün Müslümanların söylediği o gün, işte onun da acısını içimizde yaşayalım, dua edelim ama bundan notlar alarak Müslümanlar tekrar bu hale gelmemeli diye kendimize dersler çıkarmalıyız. Fitneye, fesada kapılmamalı. Yeryüzünde fitnenin ve fesadın yayılmamasını arzu etmeliyiz. İslam'da Hazreti Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yolda, Ehl-i Beyt'in, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih neslinin yolunda gidenlerle beraber olarak, müminlerle beraber olarak gönül gönüle, saf safa Aynı safta, aynı gönülde Yüce dinimiz İslam'a, Yüce Mevlamıza güzel kul olarak İslam'a hizmet ederek hem aşuremizi değerlendirelim, hem Muharremimizi değerlendirelim, hem Cuma'mızı değerlendirelim, hem ömrümüzün kalan kısmını değerlendirelim ve bütün bu güzellikleri kendimize vesile ve kurtuluş yolu arayalım. İnşallah işlemeye devam ederiz. Rabbim Aşure günümüzü şimdiden hayırlara ve kurtuluşumuza vesile eylesin. Bol bol tövbe eden kullarından olabilmemizi nasip eylesin.